Evet, başlayalım, karıştıralım. Aynı isim tekrar çıkmasın. Son süreçlerde aynı isimler sürekli çıkıyor. Biz aynı şeye düşmeyelim. Batman benim için ne anlama geliyor? Batman benim için aslında çok kültürlü diyebiliriz. Çünkü bugün Batman'da Tori var, Koçer var, Boti var, Habizbini var. Bir dünya kişi var, aşiret var. Çok kültürlü diyebiliriz. Hayatınızın dönüm noktası. Yani tabii insanın birçok dönüm noktası olur ama bence benim dönüm noktam babamın parti yönetimine girmesiydi. Evet, o zaman çocuktum ama hayatımda birçok değişikliğe vesile olmuştu. İyi ki parti yönetimine girdi diyoruz. Yerel yönetimlerde tek rakibim. Bence Van Belediyesi Eşbaşkan adayımız Neslihan Şedal. Neslihan'cığım, takipte kal. Sizi geçeceğimizi düşünüyoruz. Tek rakip olarak sizi görüyoruz. Tabii ki serkeftin de diliyoruz size. Çok uzun bir soru. Kayım kapınızı çalsa veya gelse çay yaptım ama evde şeker yok diyerek size şeker istese yanıtınız ne olur? Yani zaten her şeyi çalmış. Bir de kapımızı da mı çalacak? Yani kapısız mı kalalım? Bir de şekeri yoksa bence vardır. Çünkü zaten bir sürü çalma çırpma yaptı. Bence o da var. İyice bir mutfağına baksın. Her şeyi çaldığı için o arada kaybolmuş olabilir. Tekrardan bakabilir mutfağına. Şimdi arkadaşlar bu soruyu kim kesmiş? Gerçekten merak ediyorum. <laughs> Yani böyle bir kesim olmaz. Arkadaşlar tebrik ediyorum. Seçimleri kazandıktan sonra belediye hangi şarkıyla girmeyi düşünüyorsunuz? Bence bu şarkı Welat Çiqas Xweş û Rind e olabilir. Çünkü biz kentimizi, welatımızı bu kirliliklerden arındıracağız. Welat Çiqas Xweş û Rind e şarkısıyla belediye giriş yapabiliriz. Gençlere vermek istediğiniz en önemli mesaj. Sevgili gençler diyoruz, dem û devrana we diyoruz. Bu dönemde mührümüzü ağacımızın altına veriyoruz. Bu dönemde sesimizi her yere ulaştırıyoruz. Bir hayvan, bir renk, bir yemek. Yani hayvan, evet, şahin olabilir. Bir renk tartışmasız kırmızı. Bir yemek de ururovi. Seçimden sonra arkadaşlar isterlerse bir ururovi de ısmarlayabiliriz.
Neden sürekli gülümsüyorsunuz? Yani birçok sebebi var tabii ki de ama en önemlisi de gerçekten her şeye rağmen hayat çok güzel, hayat yaşamaya değer. Bu açıdan yaşadığımız hayatı güzelleştirmek gerektiğini düşünüyorum. O yüzden her zaman gülümseyelim. Olmazsa olmazım. Yani aslında bence olmazsa olmazlar yok. Yani insan birçok şekilde hayatını sürdürebilir ama direniş bence olmazsa olmaz. Çünkü berxwedan jiyan ediyoruz. Evet. Yaşam felsefen ya da yaşam söylemin elbette ki jin, jiyan, azadi diyoruz. En çok neyden nefret ediyorum? Yani sevmediğim birçok şey var ama pasif hareketleri, pasivizme hiç tahammülüm yok. Nefret ediyorum. Siyasette idolüm. Yani bir siyasetçi kadın olarak idolüm Ayla Akat Ata. Gerçekten çocukluğumuzun siyasetçisiydi bir Batmanlı olarak. Ama elbette ki bütün Kürt anaları bizim siyasetteki idolümüz. 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Yani kuvvetle muhtemel yine bir seçim çalışmasında olabilirim. Asla tahammül edemeyeceğim şey. İnsanların benim yerime karar vermesi ve benim söylemediğim söylemleri söylemesi hiç tahammül edemediğim şey gerçekten. Şu soruyu gerçekten çok merak ediyorum. Bu kadar büyük enerji ve motivasyon kaynağım. Yani enerji ve motivasyon kaynağım elbette ki çok değerli arkadaşlarımız var. Onlardan da alıyoruz. Bir de halkımız en büyük enerji ve motivasyon kaynağımız. Çünkü her gittiğimizde ilgi alakaları gerçekten buradan bütün halkımızı sevgi ve saygıyla da selamlıyoruz. Kendime ne kadar güveniyorum? Ben kendime gerçekten çok güveniyorum. Gerçekten. Bunu da yine partimize borçluyum. Kendimize güveniyoruz.
Sizce bu yıl şampiyon kim olur? Bence bu soruyu sormak bile hakaret sayarım Petrolspor'a. Tabii ki de bu yıl Petrolspor şampiyon olacak. Batman'daki Kürtçe ağızlardan hangisini beğeniyorsunuz? Batman'ın bütün ağızları gerçekten çok güzel. Ama Torilerin çok beğeniyorum gerçekten. Deseniz ki konuşabiliyor musun? İçimde konuşurken evet diyorum. Tam onlar gibi konuştum ama dışarı çıkınca yine Bekirice çıkıyor. O noktada yapamıyorum. <laughs> Öfkeli misiniz? <laughs> Değilim. Bence değilim yani. Ben öyle düşünüyorum. Ben öfkeli olduğumu düşünmüyorum. Tabii bazen sinirlendiğimiz oluyor. Ama bu öfkeli olduğumuz anlamına gelmesin. Sizi en çok etkileyen film? Yılmaz Güney Sürü filmi gerçekten çok etkilenmiştim. Çok üzülmüştüm. Belediye yönetimine gelir gelmez ilk olarak ne yapacaksınız? Aslında o kadar çok şey var ki yapacağımız. Bazen biz de sıralamayı nasıl yapalım diye düşünüyoruz. Hepsi birbirinden çok çok önemli. Bence onu belediye geldikten sonra birlikte karar verelim. Sürpriz olsun. Neden kırmızı fular? Yani kırmızı fularımızın evet bir hikayesi var. Kırmızı en sevdiğim renk. İlk etapta aslında bir atkı takıyordum. Sonra bir anne, sonra bir yazma takmaya başladım ve bir çalışmada bir anne işte etrafı oyasızdı. Onu alıp etrafını bu şekilde kesku soru zer renkleriyle bir oya yapıp tekrardan hediye etti ve bu yazmanın aslında seçim süreci boyunca uğur getirmesini diledi ve şu mesajı verdi. 31 Mart'ta Kesku Soru Zer kazanacak dedi. Buradan annenin de ellerinden öpüyoruz. Kadın ne demek? Yani bence kadın yaşam demek. Tek kelimeyle özgürlük demek diyebiliriz. Yılmaz Güney sinemasını açtığınızda ilk hangi film olmalı? 8 yıllık süreçte pek bir film birikti aslında. Yasaklanan, gösterime izin verilmeyen birçok filmimiz birikti. Dolayısıyla bence bunu da birlikte karar verebiliriz. Biz tek başımıza buna karar vermeyelim.
Batman kelimesi denince aklına ilk gelen şey. Bence sadece benim değil, bütün Batmanlıların ilk aklına gelen petroldür. Bir de kendime. Kendime. En son hangi kitabı okudun? Evet, kitap okumak çok değerli gerçekten. En son Derviş ile Adule kitabını okudum. Herkese de tavsiye ettiğim, aslında defalarca okuduğum bir kitap. Bulamayan arkadaşlar da 31 Mart'tan sonra dilerlerse onlara Derviş ile Adule'yi hediye edebiliriz. Sizce yaşam nedir? Bence yaşam paylaşmaktır, birlikteliktir. Bu kadar. Hayalperest misiniz? Bazen hayal kurarım ama gerçekçiyimdir. Yani bir şeyi yapamıyorsak çok böyle uç bir şeyi düşünmem. Dolayısıyla hayalperest değilim. İki kelime ile kayyumlara bir mesaj yollamak isteseydiniz bu ne olurdu? Kayyum. Rabe em hatın.